Merhaba değerli arkadaşlar. Bu gördüğümüz avokado çeşitleri Clifton avokado çeşidi. Clifton avokadolar hem yatay hem dikey gelişim gösterebiliyor. Belki videoda büyüklüğü çok iyi anlaşılmıyor olabilir ama çok büyükler bu ağaçlar. Zaten avokado ağaçları gayet büyük büyük gelişiyorlar. Yani küçük olmuyor. Şu şekilde. Burada 30 kadar Clifton var. 28 tane gibi. Aşağı yukarı ağaçlar 20 yıllık. Tam bilmiyorum. Clifton avokadonun yaprakları açık sarı oluyor. Zutano'dan biraz daha küçük oluyor yaprakları. Clifton avokadolar meyvesini Ağustos'ta, yani hiçbir avokado çeşidin olmadığı bir zamanda veriyor. Yani bizim ülkemizde, Alanya'mızda, Alanya şartlarında o şekilde oluyor. Hiçbir avokado çeşidinin olmadığı bir zamanda çıkmasından dolayı önemli oluyor. Yani bazı lezzet olarak lezzetli bulunmuyor ama hiçbir avokado olmadığı için bu noktada önemli oluyor. Buradan kesmişler. Yapraklarını daha yakından gösteriyorum size. Çok kısa sürede meyveler büyüyor, iri, iri, iri olup yenilebilir kıvama geliyor diğer arkadaşlar. Ağustos'un biri gibi normalde hasat ediliyordu ama bu yıl ne zaman hasat edilir bilmiyorum. Çünkü 12. aydan itibaren avokadolar çiçek açmaya başladı. Fiyatı 2020'de 3,5-4 liraya alındığını biliyorum. Üreticinin elinden tüccar 3,5-4 liraya almıştı tanesini, kilosunu değil. 2019'da da 5 liradan alan olduğunu biliyorum. Bazı tüccarlar üretici 50 kuruş aşağıya da yukarı verebiliyor. Tüccarlar arasında da rekabet oluyor. Dikim aralığını kendiniz ayarlarsınız. Bakın işte ağaçlar bu şekilde büyümüş. Avokadoda verim açısından güneş ışığı da çok önemli.
7'ye 7 gibi olabilir ya da 7'ye 8 gibi, o şekilde ayarlarsınız. Ağaçları gösteriyorum size. Şunlar hepsi Clifton. Nasıl büyümüşler. Belki videoda ağaçların büyüklüğü çok belli olmayabiliyor ama ağaçlar gerçekten çok büyükler. Üstelik burası Gayrak Taşı dediğimiz yerde. Yani Alanya arazisi engebeli olduğu için burası tepe, taşlı bir yer. Ona rağmen ağaçlar gayet güzel gelişim göstermişler. Dediğim gibi taşlı bir yer olmasına rağmen taşın içinde ağaçlar zamanla bu büyüklüğe geliyor. Yurt dışında çekilmiş videolar izliyorum ben de YouTube'da. O yani yurt dışındaki ağaçlar da gayet büyük oluyor. Meyvelerini sepetli vinçlerle topluyorlar. Öyle bahçeler var. Ama arazi büyük, geniş, düz. Tabii içinde tarım araçları rahat geçebiliyor. Bizim burası genelde engebeli. İnşallah bir videomda sizlere bir fikir olur. Dikim aralığı konusunda. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.